Bugün daha büyük başarılara imza atmak isteyen Dursun Özbek Galatasaray'ı Süper Lig'den çekiyor, Avrupa'nın en zorlu arenalarından biri olan Bundesliga Ligi'ne götürüyor. Takımımızın bu ligdeki transfer bütçesi ise yaklaşık yüz milyon euro. üç sezonluk rebuildimizde hedefimiz ise iki sezonda ligi ilk üçün içinde bitirmek ve Avrupa'da en az yarı final oynamak. Bakalım Almanya'daki Türk taraftarların da desteğiyle Galatasaray üç sezonda Bundesliga'da nasıl bir sonuç alacak? Videoya devam etmeden önce büyük emek harcadığımız ve her gün rebuild videosu yayınladığımız kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ve gördüğünüz gibi Galatasaray'ı Bundesliga'ya ekledik arkadaşlar. üç sezonluk bir mücadele vereceğiz. Bundesliga'da tabii ki de çok güçlü rakiplerimiz bulunuyor. Burada Bayer Leverkusen, Bayern Münih, Borussia Dortmund, Mönchengladbach, Eintracht Frankfurt gibi gerçekten çok güçlü böyle Bundesliga'nın köklü takımları var. Acaba ligi kaçıncı sırada bitireceğiz? Gerçekten çok merak konusu. Tabii yüz milyon euroluk bir bütçemiz olduğunu söyledik arkadaşlar. Hemen buradan takımımızın bir ilk on birine bakalım. Düzenlemelerimizi yapalım. Transfer listemizi ona göre oluşturalım. Burada Bundesliga'da dört üç üç atak formasyonuyla oynayacağız arkadaşlar. Pres oyununu benimsiyoruz. Oyun kurma tarzı olarak kontrayı seçeceğiz ve defansif yaklaşımımız da agresif olacak arkadaşlar. Ve ilk on birimizi oluşturduk, düzenledik arkadaşlar. Mevcut Galatasaray ilk on birine oldukça yakın bir ilk on bir. Burada tabii ki de sağ bek mevkisinde ve sol bek mevkisinde bir eksiğimiz olduğu direkt göze çarpıyor. Onun dışında ofansif orta saha mevkisi ve sağ kanada da bir transfer yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle ofansif orta sahada ilk sezon yine Mertens mücadele etse de ikinci ve üçüncü sezonda Mertens'in reytingi düşeceği için buraya bir transfer yapmamız şart arkadaşlar. Şimdi hemen bu mevkilere göre transfer listemizi oluşturalım ve oyuncularla görüşmelere başlayalım arkadaşlar. Ve transfer listemizi oluşturduk arkadaşlar. Burada gideceğimiz ilk mevki tabii ki de sağ bek mevkisi olacak. Bundesliga'ya kadar gelmişken sağ bek mevkisinde aslında gideceğimiz tek bir oyuncu var. O da eski oyuncumuz Sacha Boey arkadaşlar. Bayern Münih'e transfer olmuştu biliyorsunuz sezon başında yaklaşık otuz milyon euroya. Bu oyuncuyu şimdi yirmi beş milyon eurolara transfer etmeye çalışacağız. Hemen Bayern Münih ile görüşmelere başlayalım. Burada Kaan Ayhan artı sonraki satıştan pay ve yirmi milyon euroluk bir teklif yaptım ama onlar bizden direkt otuz milyon euro istediler arkadaşlar. yirmi yedi milyon euroya kadar düşürdük arkadaşlar. Kabul ediyoruz artık. Sacha Boey'u otuz milyon euroya satmıştık. yirmi yedi milyon euroya tekrar kadromuza katmak üzereyiz. Hemen oyuncuyla da görüşmelere başlayalım ve sağ bek transferimizi bu şekilde tamamlamış olalım arkadaşlar. Ve Sacha Boey'la da anlaştık. Gerçekten sağ bek mevkisinde tekrar eski gücümüze ulaşmış olduk arkadaşlar. Oldukça başarılı bir transfer oldu bizim için. Şimdi sol bek mevkisinde çok fazla aslında alternatifimiz yok arkadaşlar ama Borussia Dortmund'un düzenli olarak oynayan sol bek oyuncusu Bensebaini arkadaşlar. Bu oyuncu zaten sık sık üç büyüklerin gündemine de geliyor. O yüzden bu oyuncuya bir teklif göndermek istiyorum. seksen reytinge yakın bir reytingi var, yetmiş dokuzda.
Nuri Şahin bizden Bensebaini için Hakim Ziyech artı sekiz milyon euro istedi arkadaşlar. Aslında bu oldukça işimize gelen bir şey. Bu teklifi direkt kabul ediyorum. Hem Hakim Ziyech'ten kurtulmuş olduk hem de sol bek mevkisine bir transfer yapmış olduk. Şimdi Bensebaini ile de görüşelim hemen. Ve Bensebaini ile de anlaştık. Böylelikle sol bekteki reytingimizi yetmiş dörtten yetmiş dokuza kadar yükseltmiş olduk ve takımımızı güçlendirdik arkadaşlar. Hakim Ziyech artı sekiz milyon euroya bu transferi bitiriyoruz. Şimdi ofansif orta saha ve sağ kanat transferleri kaldı. Burada net isimlere, bildiğimiz isimlere gitmek istiyorum arkadaşlar. Elif Elmas'ı da ekledim transfer listesine ama benim burada gitmek istediğim tek bir oyuncu var. Bir önceki rebuild'imizde de transfer etmiştik ve oldukça başarılı bir performans sergilemişti arkadaşlar. Çok verim vermişti. O yüzden burada Stuttgart'ın on numarası Enzo Millot'a gitmek istiyorum. Bu transferi de yaklaşık yirmi beş milyon euroya bitiririz gibi duruyor arkadaşlar. Hemen buradan bir yirmi beş milyon euroluk teklifte bulunalım. otuz bir milyon euro istediler arkadaşlar. Hemen bir teklifimizi revize edelim. Burada yirmi sekize kadar çıktım, kabul ederler diye düşünüyorum ve kabul ediyorlar arkadaşlar. Böylelikle on numara mevkisine de Enzo Millot'u transfer etmiş olacağız. Oldukça genç bir oyuncu, henüz yirmi bir yaşında ve Enzo Millot'la da anlaştık arkadaşlar. Gerçekten bizim için birazcık pahalı bir transfer oldu ama yapacak bir şey yok. Şimdi geriye sadece sağ kanat transferimiz kaldı arkadaşlar. Burada sağ kanat mevkisine iki tane oyuncu ekledik arkadaşlar. Biri Nico Gonzalez, biri de Luca Bakayo. Bu iki oyuncudan da eminiz, yani verim vereceklerini biliyoruz arkadaşlar. Nico Gonzalez'e gitmeyi çok isterdim ama maalesef Juventus'ta kiralık olduğu için arkadaşlar, Juventus tarafından Fiorentina'ya kiralanmış. O yüzden burada Luca Bakayo'ya gideceğiz arkadaşlar. Bunun da otuz milyon euroya yakın bir maliyeti olacak bizim için. Transfer bütçemiz yetiyor bu oyuncu için. otuz dört milyon euro istediler arkadaşlar. Gerçekten bu da bizim için çok maliyetli bir transfer olacak ama yapacak bir şey yok. Bu oyuncu da çok verim veren bir oyuncu ve oldukça gelişen bir oyuncu. Ve Luca Bakayo için de Sevilla ile anlaşıyoruz yaklaşık otuz milyon euroya. Hemen oyuncuyla da görüşmelere başlayalım ve sağ kanat transferimizi de bu şekilde tamamlamış olalım arkadaşlar. Ve Luca Bakayo'ya da anlaşıyoruz. Böylelikle sağ kanat transferimizi de tamamlamış olduk. Gerçekten gücümüze güç kattık arkadaşlar. otuz iki milyon euroya tamamladık bu transferi. Yani seksen reytingin altında oyuncumuz kalmamış olması lazım. En azından hani yetmiş dokuz reytinglerde olsa da sıkıntı değil. Burada hemen ilk on birimizi düzenlemeye başlıyoruz. Sağ kanada tabii ki de Luke Bakayo'yu koyuyoruz arkadaşlar. Yunus Akgün yerine sağ bek mevkisine Sacha Boey, Kaan Ayhan yerine ilk on bire giriyor. Bensebaini burada Jakobs yerine hemen sol bek mevkisine geçiyor arkadaşlar. Defans hattımız çok güçlü oldu ve son olarak Enzo Millot'u da Mertens yerine ekliyoruz. Burada Mertens'in reytingi hemen düşmüş zaten, yetmiş dokuz reytinge düşmüş ve ilk on birimizi düzenlemiş olduk. Gerçekten hemen hemen bütün oyuncularımız seksen reytingde Bundesliga'da ilk sezonda gayet başarılı transferler yaptık. Ligi bilen, ligin potansiyelli genç oyuncularını kadromuza kattık. Burada sadece Luka Bakayo'yu La Liga'dan transfer ettik arkadaşlar. Sağ bek mevkisine eski oyuncumuz Sasha Boy'u, sol bek mevkisine Borussia Dortmund'un bek oyuncusu Bensebaini'yi aldık ve on numaraya da Enzo Milot'u transfer ettik. Gerçekten harika bir kadro oldu. Burada rebuild'imize başlamadan önce her zamanki gibi yapacağımız iki şey var arkadaşlar. Birincisi antrenman planını düzenlemek, eksiksiz enerji ve eksiksiz performans için bu oldukça önemli arkadaşlar ve gelişim planlarını da vermeyi unutmuyoruz. Çünkü bu genç oyuncularımızın özellikle gelişmesi için çok önemli. Örneğin Sasha Boy burada reytingi çok daha kısa sürede gelişecektir arkadaşlar. Gabriel Sara ve Enzo Milot'a da gelişim planı veriyoruz mutlaka ve gelişim planlarımızı da verdik. Artık elimizden gelen her şeyi yaptık arkadaşlar. Son olarak burada sözleşmesinin bitimine az kalan oyuncularla da sözleşmemizi yeniliyoruz derken Muslera zaten takımdan ayrılacakmış. Emekli oluyor muhtemelen arkadaşlar. Onun yerine önümüzdeki sezon bir transfer yapmamız gerekecek. Burada Abdülkerim Bardakçı ile hemen bir sözleşme yenileyelim. Sözleşmelerimizi de yeniledik arkadaşlar. Artık elimizden gelen her şeyi yaptık. İlk on birimizi kurduk, transferlerimizi yaptık, gelişim planını verdik, antrenman planını verdik ve son olarak sözleşmemizi de yeniledik arkadaşlar. Bakalım takımımız bu muhteşem kadrosuyla ilk sezonda Bundesliga'da nasıl bir sonuç alacak? Gerçekten çok merak konusu. Şimdi hep birlikte üç sezonluk rebuild'imizde ilk sezonun sonuna doğru ilerleyelim arkadaşlar. Ve takımımız ilk sezonda Bundesliga'yı ikinci sırada tamamlamayı başarıyor arkadaşlar. Muhteşem bir başarı elde ettik gerçekten. Burada Borussia Dortmund, Bayer Leverkusen, Red Bull Leipzig gibi takımları geçmeyi başardık. Bayern Münih ile de aramızdaki puan farkı yalnızca beş arkadaşlar. Şampiyonluğu sadece beş puan farkla kaçırıyoruz maalesef. üçüncü sırada Leverkusen var, dördüncü Leipzig olmuş, beşinci Wolfsburg, altıncı Frankfurt diye gidiyor arkadaşlar. Hemen kupaya bakalım, kupayı da kazanıyoruz. Almanya kupasını da kazanıyoruz. Resmen Bundesliga'ya fırtına gibi bir giriş yapıyoruz arkadaşlar. Harika bir başarı. Finalde Red Bull Leipzig takımını mağlup etmeyi başarmışız ve böylelikle rebuild'imizdeki ilk kupayı kazanmayı başardık arkadaşlar. Hemen bir Avrupa'ya bakalım. Bu sezon Avrupa'da mücadele etmemiş olabiliriz. Yine de bir göz atalım arkadaşlar. Evet, bu sezon Avrupa'da mücadele etmemişiz arkadaşlar. Bundesliga'daki ilk sezonumuz olduğu için Avrupa Ligi'ne katılamıyoruz maalesef ama önümüzdeki sezon ya Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceğiz ya da UEFA Avrupa Ligi'nde arkadaşlar. Bu arada dikkatimi çok ilginç bir şey çekti. UEFA Avrupa Kupası'nı da bu sezon Beşiktaş kazanmış arkadaşlar. Gerçekten Galatasaray'ın ligden çekilmesiyle birlikte Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi'ni kazanıyor. O da çok ilginç olmuş arkadaşlar. Gerçekten burada bir çok garip şeyler oluyor. Farklı şeyler oluyor. Hemen buradan bir gol krallığına bakalım arkadaşlar. Takımımızdan kimse girmiş mi diye. Openda gol kralı olmuş Red Bull Leipzig takımından. Bizim takımımızdan Victor Osimhen on altı golle beşinci Sırada. Gabriel Sara da on beş golle onuncu sırada arkadaşlar. O da gayet başarılı bir performans sergilemiş. Asist krallığında Frankfurt'tan Omar Marmoush var. Tabi Marmoush Manchester City'ye transfer oldu ama hala oyuna güncelleme gelmediği için Frankfurt takımında gözüküyor. Bizim takımımızdan asist krallığında Enzo Millot var altı asistle. on birinci sırada hemen altında da yine aynı asistle Gabriel Sara bulunuyor. Gol yenmeyen maçta da Fernando Muslera dokuz maçta kalesini gole kapatmayı başarmış. Gerçekten oldukça başarılı ama Muslera bu sezon takımdan ayrılacak arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Hemen takımımızın detaylı istatistiklerine bakalım. Burada kaleyi zaten Muslera korumuş arkadaşlar ama reytingi yetmiş altıya kadar düşüyor. Bensebaini reytingini korumuş. Stoper'de zaten Abdülkerim ve Davinson Sanchez başarılı bir performans sergilemiş. Sağ bek mevkisinde Sacha Boey iki reyting yükseliyor. seksen bir reytinge kadar ulaşıyor. Lucas Torreira ve Gabriel Sara arkadaşlar zaten orta sahadaki gediklilerimiz. Burada Gabriel Sara on sekiz gol sekiz asistle seksen iki reytinge kadar yükselmiş. O da gerçekten potansiyelinin zirvesinde. Enzo Millot ve Mertens formayı bölüşmüş birazcık arkadaşlar ama önümüzdeki sezon artık Enzo Millot tek başına formayı kapacaktır. Çünkü o da seksen bir reytinge kadar ulaşıyor ve beş gol sekiz asistlik bir katkı sağlıyor. Onun dışında yine yeni transferlerimizden Luke Bakayo, o da seksen bir reytinge ulaşmış arkadaşlar. on altı gol iki asistlik bir katkı sağlamış. Gayet başarılı. Ve Victor Osimhen on sekiz gol beş asistle takımın gol yükünü sırtlamış arkadaşlar. Burada Icardi çok forma şansı bulamamış. beş gol iki asistle mücadele ediyor. Şimdi hep birlikte ikinci sezonun başına doğru ilerleyelim. İlk on birimizi düzenleyelim. Belki birkaç transfer yaparız arkadaşlar. Ondan sonra ikinci sezonumuzun sonuna doğru ilerleriz arkadaşlar. Ve ilk on birimize geldik arkadaşlar. Burada tabii ki de Muslera emekliye ayrıldığı için kaleci mevkisine bir transfer yapmamız şart oluyor artık. Çünkü transfer bütçemiz de yaklaşık yüz milyon euro, yani bütçemiz var. Eğer uygun yollu bir kaleci bulabilirsek santrafor mevkisine de iyi bir transfer yaparız arkadaşlar. Şimdi hemen transfer listemizi oluşturalım ve oyuncularla görüşmelere başlayalım arkadaşlar. Ve transfer listemizi oluşturduk arkadaşlar. Burada kaleci ve santrafor oyuncuları ekledik listemize. Hemen önce bir kalecilerle görüşmelere başlayalım. Burada kaleci için iki tane adayımız var arkadaşlar. Ciddi adayımız Alex Meret birincisi, Newcastle'ın kalesini koruyor. Yaklaşık otuz milyon euroluk bir bedeli var. Diğeri de Petrovic, Chelsea'nin kalesini koruyor arkadaşlar. O da otuz milyon euro. Burada aralarında bir rating fark var. Meret bir rating daha yüksek ama Petrovic'in de yaşı daha genç arkadaşlar. O yüzden Petrovic'in reytinginin yükseleceğini düşünüyorum ve Petrovic için Chelsea ile görüşmelere başlıyorum arkadaşlar. Barış Alper Yılmaz artı on üç milyon euro istediler. Çok ilginç bir teklifle geldiler bize. Bunu reddediyoruz arkadaşlar. Direkt otuz bir milyon euro istiyorlar. Kabul ediyoruz arkadaşlar. Bu transferi otuz bir milyon euroya bitiriyoruz. Hemen oyuncuyla da görüşelim.
Ve Petrovic'le de anlaştık arkadaşlar. Böylelikle kaleci transferimizi tamamlamış olduk. Muslera'nın emekliye ayrılmasından sonra kaleye oldukça güçlü bir isim katıyoruz arkadaşlar ve santrafor transferine geldik. Burada yaklaşık altmış sekiz yetmiş milyon euroluk bir bütçemiz var. Benim burada gitmek istediğim tek oyuncu var arkadaşlar. O da Omar Marmoush. altmış yedi nokta yedi milyon euroya bu transfer biter diyor F C yirmi beş. Hemen bir teklif verelim. Yunus Akgün artı altmış bir milyon euro teklif ettim. Bakalım Yunus artı da altmış üç istiyorlar. Son kez bu teklifi birazcık düşürmeye çalışacağım. altmış bire falan arkadaşlar. Sonrasında kabul ederiz. altmış üçte diretiyor hala. En azından altmış ikiye düşürün. Pazarlık sünnettendir ve kabul ediyorlar. Yunus Akgün artı altmış iki milyon euroya Omar Marmoush'u kadromuza katmak üzereyiz arkadaşlar. Bu da oldukça başarılı bir transfer olacak bizim için. En azından Osimhen'den sonrası için kadromuzdaki gücümüzü korumuş oluruz arkadaşlar. Ve Omar Marmoush'la da anlaşıyoruz arkadaşlar. Okan Buruk'un saçları beyazlamış bu arada. Normalde mutlu olması lazım ama niye saçları beyazlamış anlamadım arkadaşlar. Her neyse, Omar Marmoush'u altmış iki milyon euro artı Yunus Akgün karşılığında kadromuza katıyoruz arkadaşlar. Hemen yeni iki transferimizi ilk on birimize ekleyelim. Kaleye Chelsea'den transferimiz Petrovic ve forvete de Bundesliga'nın yıldız oyuncusu Marmoush'u ekliyoruz. Icardi yine yedeğe geçti ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hedeflerimiz büyük artık. O yüzden bu transferleri yapmak zorundaydık ve ilk on birimizi oluşturduk. Artık seksen reytingin altında oyuncumuz kalmadı neredeyse. Sadece Abdülkerim var ve sol bekte Bensebaini var ama oraya da zaten Derrick Köhn kesecektir onu. Bakalım bu kadromuzla, yeni iki transferimizle ikinci sezonumuzda ne yapacağız? Geçen sezonu ikinci tamamlamıştık. Kupayı kazanmıştık. Bu sezon Avrupa Ligi'ne de katılıyoruz. Gerçekten merak dolu bir sezon olacak arkadaşlar. Şimdi hep birlikte ikinci sezonumuzun sonuna doğru ilerleyelim. Ve takımımız ikinci sezonunda Bundesliga'yı üçüncü sırada tamamlıyor arkadaşlar. Bu sezon şampiyon Bayer Leverkusen olmuş. Aslında biz de ikinci sıradaki Bayern Münih ile aynı puanı toplamışız ama averaj farkından dolayı üçüncü sıradayız arkadaşlar. dördüncü Borussia Dortmund olmuş, beşinci Red Bull Leipzig diye gidiyor arkadaşlar. Yine fena olmayan bir sonuç, ilk üçün içinde yer almaya devam ediyoruz. Şampiyonluğu bu sezon dokuz puanla kaçırmışız. Birazcık o fark artmış ama onun dışında bir sorun yok arkadaşlar. Red Bull Leipzig'i, Borussia Dortmund'u, Frankfurt'u altımıza almayı başarmışız. Yine liderliğe, zirveye oynamayı başarmışız. Hemen bir kupaya bakalım arkadaşlar. Tabi geçen sezon Almanya Kupası'nı kazandığımız için bu sezon Süper Kupa oynamışız ama Bayern Münih'e kaybetmişiz. Almanya Kupası'nda bu sezon yarı finalde bin sekiz yüz altmış Münih takımına mağlup olmuşuz maalesef arkadaşlar ama yine yarı finale kadar çıkmayı başarmışız. Bir Avrupa kupalarına bakalım arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyoruz. Bu sezon grup aşamalarını yirmi ikinci tamamlamışız. Playoff'lara yükselmişiz. Playoff'larda Tottenham takımına beş dört ile mağlup olmuşuz maalesef arkadaşlar. Hemen bir gol krallığına bakmak istiyorum arkadaşlar. Oyuncularımızdan giren kimse var mı diye. Burada Harry Kane gol kralı oluyor. Darwin Nunez Red Bull Leipzig'ten ikinci sırada ve takımımızdan yeni transferimiz Omar Marmoush da üçüncü sırada arkadaşlar. Onun dışında Luke Bakayo sağ kanat oyuncumuz, o da on beş golle onuncu sırada. Asist krallığında bizden kimse var mı? Asist kralı Borussia Dortmund'dan bir oyuncu olmuş. Bizden de Gabriel Sara sekiz asistle yedinci sırada ve gol yenmeyen maçta yeni transferimiz Petrovic dokuz maçta kalesini gole kapatmayı başarmış ve bu alanda zirvede yer alıyor arkadaşlar. Hemen takımımızın bir genel istatistiklerine bakalım. Burada kaleyi zaten Petrovic korumuş ve seksen üç reytinge kadar yükseliyor. Yine gerçekten çok başarılı bir transfer yapmış olduk. Burada Bensebaini de seksen reytinge yükselmiş arkadaşlar. Sol bek oyuncumuz yedi gol altı asistle mücadele etmiş. Gayet başarılı. Derrick Köhn çok forma şansı bulamamış. Bensebaini'nin arkasında kalmış. Davinson Sanchez seksen üç reyting. Abdülkerim Bardakçı seksen reytinge ulaşıyor. Sacha Boey da seksen iki reytingde arkadaşlar ama gol veya asist katkısında bulunamamış maalesef. Lucas Torreira ve Gabriel Sara zaten orta sahadaki istikrarlı oyuncularımız. Gabriel Sara da yedi gol on asist yapmış ve seksen beş reytinge ulaşmış. O da gayet başarılı. on numara oyuncumuz Enzo Millot. Geçen sezonki yükselişinin birazcık altında kalmış arkadaşlar. Geçen sezon üç reyting birden yükselmişti. Bu sezon reytingini korumuş. altı gol dört asist yapmış. Bu sezon birazcık beklentilerin altında kaldı. Barış Alper Yılmaz da çok gol katkısı üretememiş açıkçası. iki gol iki asist yapmış. Burada Wilfried Zaha oynamış sol kanatta. Barış Alper Yılmaz'ı kesmiş. Yani gerçekten şaka gibi yetmiş üç reytinglik oyuncu seksen bir reytinglik oyuncuyu kesiyor arkadaşlar. Yine de on beş gol iki asist yapmış. O yüzden çok da itiraz etmiyorum açıkçası. Luke Bakayo sağ kanat oyuncumuz yirmi bir gol yedi asistle takımın gerçekten en önemli oyuncularından biri oluyor ve seksen üç reytinge kadar yükseliyor. Ve Omar Marmoush yeni transferimiz, forvet oyuncumuz, Osimhen'den sonra kadromuza kattığımız Omar Marmoush yirmi dört gol yedi asist üretmeyi başarmış. seksen beş reytinge kadar yükseliyor. Osimhen'in geçen sezonki performansını geride bırakmış oluyor arkadaşlar. Bu sezon bir transfer yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü kadromuz artık oturdu. Buraya yani bir ekleme yaparsak eğer fazlalık olmuş olacak. Zaten çok fazla bütçemiz de yok. Geçen sezon bütçemizin çoğunu harcadık arkadaşlar. Fena olmayan gayet iyi bir kadromuz var. Yine zirveye oynayacağız muhtemelen bu sezonda da. Artık bakalım şampiyon olabilecek miyiz? Yine Avrupa kupalarına katılıyoruz. Avrupa'da başarı gelecek mi bu sefer? Ligdeki hedefimizi gerçekleştirmiş sayılırız ama Avrupa'da en az yarı final hedefimiz var arkadaşlar. Avrupa Ligi'nde bu kadroyla yarı final oynayabilecek miyiz? Gerçekten merak konusu. Şimdi hep birlikte üçüncü ve son sezonumuzun sonuna doğru ilerleyelim ve takımımız nasıl bir sonuç almış hep birlikte buna bakalım arkadaşlar. Ve takımımız üçüncü sezonda maalesef bir basamak daha aşağıya iniyor arkadaşlar. Ve ligi dördüncü sırada tamamlıyoruz. Şampiyon bir kez daha Bayer Leverkusen olmuş. Onlar da iki sezondur şampiyon oluyorlar. İkinci sırada Bayern Münih var. Üçüncü Borussia Dortmund. Dördüncü Galatasaray arkadaşlar elli dokuz puan toplamışız. Yine ilk dörde girmeyi başardık. Fena bir sezon değildi ama bu sezonki başarımızı tabii ki de Avrupa Kupası'ndaki derecemiz belli edecek arkadaşlar. Hemen bir kupaya bakalım. Almanya Kupası'nda finale kadar yükselmişiz arkadaşlar. Finalde Red Bull Leipzig'e yenilmişiz. Kupayı kıl payı kaçırmışız Almanya Kupası'nı. Hemen Avrupa'ya bakmak istiyorum arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde mi mücadele? Evet, Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamalarını dördüncü bitirmişiz. Direkt son on altı turuna yükseliyoruz arkadaşlar. İyi başlamışız Şampiyonlar Ligi'ne. Son on altı turunda Lazio'yu geçmişiz. Toplamda dört iki ile. Çeyrek finalde Tottenham'ı geçmişiz arkadaşlar. Tottenham'ı da geçiyoruz. Yarı finale yükseliyoruz. Yarı finalde Liverpool'a penaltılarla mağlup oluyoruz. Maalesef gerçekten çok şanssız bir sezon olmuş bizim için. Yani fena olmayan bir sezon. Böylelikle Avrupa Ligi'ndeki hedefimize de ulaşmış olduk arkadaşlar. Ligde de zirve mücadelesi verdiğimiz için zaten lig konusunda başarıya ulaşmıştık. Hedefimizi gerçekleştirmiştik. Burada gol krallığında Frankfurt'tan bir isim var. Bizden Omar Marmoush on dokuz golle dördüncü sırada. Marmoush aslında birazcık beklentilerimizin altında kaldı. Keşke Boniface'i alsaymışız. Boniface'i alsaydık kesin ligde ilk ikide olurduk arkadaşlar. Orada Omar Marmoush'u tercih ettik. Asist krallığında bizden kimse var mı diye bakıyorum. Omar Marmoush girmiş yine sekiz asistle yedinci sırada arkadaşlar. Luke Bakayo da yedi asistle onuncu sırada. Gol yenmeyen maçta yine Petrovic altı maçta kalesini gole kapatmayı başarmış üçüncü sırada. Gerçekten Petrovic bizim için çok başarılı bir transfer oldu. Hemen takımımızın bir detaylı istatistiklerine bakalım arkadaşlar. Petrovic seksen üç reytinge kadar ulaşıyor. Oldukça başarılı. Bensebaini de seksen bir reytinge ulaştı. iki reyting yükseldi toplamda üç sezonda. Burada Derrick Köhn onun yedeği olmuş tabii ki de. Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı ikisi de seksen reytingi geçtiler zaten. Sacha Boey yetmiş dokuz reytingle başladı. seksen üç reytinge kadar yükseldi arkadaşlar. Bu sezon o da dört gol katkısı yapmış. Lucas Torreira zaten seksen dört reytinge kadar yükselmişti. O da otuz maçta forma giymiş. Gabriel Sara seksen yedi reytinge ulaşıyor arkadaşlar. Takımın en yüksek reytingli oyuncularından bir tanesi oluyor. on gol on asistlik harika bir katkı sağlamış. Gerçekten Enzo Millot beklentilerimizin altında kaldı arkadaşlar. Onun da en azından bir seksen beş seksen altılara ulaşmasını bekliyordum. Ama iki sezondur reytingini koruyor, yükselemiyor ve sadece bir gol altı asistlik bir katkı sağlamış. Barış Alper Yılmaz seksen reytingde zaten bir gol üç asist üretmiş ama Wilfried Zaha yine onu kesmiş arkadaşlar. Böyle saçma bir şey olamaz. Kiralıktan döndü adam, Barış Alper Yılmaz'ı kesti ya. yetmiş bir reytingle seksen reytinglik oyuncuyu kesmeye devam ediyor ama yine de on iki gol iki asist üretmiş. Fena değil aslında. Ve Luka Bakayo belki de yaptığımız transferler arasında bize en çok verim veren oyuncu oldu. seksen altı reytinge yükseldi arkadaşlar. altı reyting birden arttı ve yirmi iki gol on dört asistlik harika bir katkı sağlıyor. Ve Omar Marmoush da bu sezon takımın gol yükünü sırtlıyor. iki reyting yükselmiş. seksen yedi reytinge ulaşıyor. otuz bir gol on üç asistlik harika bir katkı sağlamış.
Son olarak rebuild'imizin bir genel değerlendirmesini yapalım. üç sezonluk rebuild'imizde sürekli zirve mücadelesi verdik arkadaşlar. iki sezonda ligi ilk üçün içinde bitirdik. Son sezonda sadece dördüncü sıradaydık ama o sezonda da Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynamayı başardık. Böylelikle tüm hedeflerimizi gerçekleştirmiş olduk. Üstüne de ilk sezonda Almanya Kupası'nı kazanarak rebuild'imizi kupasız tamamlamamış olduk arkadaşlar. Yani genel olarak bakarsak eğer başarılı bir rebuild geçirmiş olduk. Galatasaray'ı Almanya'nın etkili takımlarından biri haline dönüştürdük arkadaşlar. Avrupa'da da Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynayacak kadar güçlü bir ekibe dönüşmüş oldu takımımız ve böylelikle rebuild'imizin de sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Uygulayacağımız rebuild'lerde yorumunuza tabii ki de videomuzda yer veriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.